Merhabalar sevgili takipçilerim. Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugün de patik ipi ve 3 numara şişle bir bebek patiği öreceğiz beraber sizlerle. Ben bir tanesini ördüm. Diğerini beraber sizlerle öreceğiz. Sevgili hanımlar, burada altında ve yanda dikiş olan bir patik bu. Oldukça kolay, örgüye yeni başlayanların bile örebileceği model. Şimdi bu modelimiz 35 ilmek attım ben. 35 ilmekle başlayacaksınız. 0-6 aylık bir bebek için uygun sayılarda bir model ve ikişer ilmek artırarak da patiğimizi büyütebilirsiniz. Şimdi bu patiğimizi ilk evvela ilk sırada düz örgüyle ilerleyeceğiz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Sonrasında ilmeklerin arkasından alarak düz örgüyle devam ediyorum. Sizler de atmış olduğunuz, şişinize atmış olduğunuz ilmekleri düz örerek ilerleyin ve sıra sonuna kadar devam edelim. Böylelikle de örgümüze başlamış oluruz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla da kanalımı desteklerseniz sevinirim. Özgül'ün Örgü Evi Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Oradan da takip isteklerinizi bekliyorum. Sıranın sonunu da beraber örelim. Ben son ilmeğimi örmüyorum. İpimi kendimden tarafa alıyorum. İlmeği de geçiriyorum ve dönüşte örüyorum. Şimdi bir diş haroşa sırası oluşturmuş olacağız. Burada da yine düz öreceğiz. Aslında şöyle belirteyim sevgili hanımlar. Haroşayı önden ve arkadan ters örerek ilerleyen de varsa aramızda siz o şekilde örerek ilerleyin. Başlangıçta söylemeyi unuttum. Örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters örerek de haroşa örülür. Düz örerek de haroşa örülür. Şişimizdeki tüm ilmekleri örüp tekrar sıra sonunda buluşalım. Şimdi bu sıramızda da artış işlemlerini yapacağız sevgili hanımlar. İlk iki ilmeğimizi örüyoruz.
Ve burada bir gizli artırma yapıyoruz. Artırdık. Şimdi burada 17 tane ilmek öreceğiz sevgili hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi ilk sıra olduğu için gösteriyorum. Diğer sıralarda göstermeyeceğim. 14, 15, 16, 17. Yani 17 tane ilmeği ördük şu anda. Şimdi bir artırıyorum sevgili hanımlar. Bir tane örüyorum. Tekrar yine bir artırıyorum. Sayarken şunu da söylemeyi unuttum. Şimdi bir iki tane dedik, bir tane arttırdık ya, artırdığımız ilmeği saymıyoruz. Ondan sonrasını 17'ye tamamlayacağız. Bunu unutmayın lütfen. Şimdi iki tane ilmek ördük, bir artırdık. 2'nin üstüne saydık, 17 tane ilmek ördük, bir ilmek ördük, bir artırdık, bir ördük, tekrar bir artırdık. Şimdi 15 tane ilmek öreceğiz. 1, 2, yani sonda 2 ilmek kalana kadar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Başlangıçta da ilk iki ilmeği ördükten sonra artırmıştık. Burada da son iki ilmek kalana kadar ördük ve bir artırdık. 15'te kalmıştık. 16 ve 17. Dönüşlerde de artırdığımız ilmekler de dahil olmak üzere hepsini örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilerleyelim lütfen. Evet, şimdi tekrar artırma işlemi yapacağız. Şimdi bir alt sırada bir tane ilmek artırdığımız için bu kez 18 ilmeğimiz var bu sırada. İlk iki ilmeği ördüğümüzde Bir artış yapacağız. İkinci ilmeğimizi de ördük ve bir gizli artırma yapıyoruz. Şimdi sayıyorum bunun üzerine. 2 taneydi, artırdığımız ilmeği saymıyoruz. 3, 4, 5, 6. Şimdi 18'e tamamlayalım ilmeğimizi. 18 ilmeği tamamladık. Bir tane artırıyoruz. Arada 3 ilmek örüyoruz. 1, 2, 3. Tekrar bir ilmek daha artırıyoruz. Sonda 2 ilmek kalana kadar örüyoruz. Yani 16 tane ilmek öreceğiz. Buradaki artışımızı da yapalım. Örgünün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi düz ören düz, ters ören ters örerek ilerlesin lütfen. Şimdi toplamda şişimizde 43 ilmeğimiz var. Şu anda en son 18 artırmıştık sevgili hanımlar. Bu sırada 19 ilmek örerek artıracağız. Yine aynı şeyi yapıyoruz. İlk iki ilmeği örüyoruz. Bir artış yapıyoruz. Artırdığımız ilmeği saymıyoruz tabii ki her zaman olduğu gibi. 1, 2, bir tane artırdım. 3, 4, 5, 6, 19'a tamamlayalım. Bir tane artırdım. Ortada 5 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bir artırma işlemi daha yapıyoruz. Ardından sonda 2 ilmek kalana kadar örüyoruz. Orada da bir artış daha yapacağız. Sonda 2 ilmeğimiz var. Bir artırma işlemi daha yaptık. Sondaki 2 ilmeği de ördükten sonra örgünün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi artırma yaptığımız ilmekler de dahil hepsini örüyoruz. Ve tekrar örgünün ön yüzünde sizlerle buluşuyoruz.
Şimdi 47 tane ilmeğimiz var şişimizde. Sizin de şu anda 47 ilmeği olması gerekiyor. Bu kez sırada 20 ilmek örüp bir artış yapacağız. Yani 2 ilmek örüp bir artış yapacağız. Yani ilmeğimizi 20'ye tamamlayacağız. Şurada bir ilmeğim kaçmış, onu alıp geliyorum hemen. İlk iki ilmeğimi ördüm. Burada bir artırma yapıyorum. Şimdi iki ilmeğin üzerine sayıyorum, 20'ye tamamlayacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 20'ye tamamlayalım. Burada bir artırma yapıyorum. 7 tane ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar bir artırma daha yapıyorum. Sonda 2 ilmek kalana kadar örüyorum. Orada da bir artırma işlemi yapacağız. Evet, bir son artırma işlemimizi de yaptık. Sonda 2 ilmeğimiz var. Dönüşte bütün ilmeklerimizi örelim ve tekrar sizlerle örgümüze devam edelim. Şimdi hanımlar, burada toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 diş haroşamız var. Hiç artırma, eksiltme falan yapmayacağız artık. Öreceğiz normal bir şekilde. Yani 8 diş haroşaya tamamlayacağız bunu. Önden ve arkadan toplamda 8 diş haroşa oluşturalım. Tamamlayalım burayı. Sonra yine modelimizi kurmaya başlayacağız. Şimdi 8 diş haroşa sıramızı bitirdik. Tabanımız olmuş oldu böylelikle. Şimdi nereye geçiyoruz? Açık renkli olan kısmı öreceğiz sevgili hanımlar. Yani diğer rengimizi geçişini yapıyoruz. Şimdi şuradaki modeli uygulamaya başlayacağız sizlerle. Evet. Burada düz örüyorum. Bütün ilmeklerimin hepsini. Bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Nereye kadar? 24 tane ilmeğimizi tamamlayana kadar sevgili hanımlar. 2 tane ilmeğimizi ördük. Başlıyoruz saymaya. 3, 4, 5, 6. İlk sıra olduğu için gösteriyorum bunu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. Şimdi 51 ilmeğimiz vardı sevgili hanımlar. 24 de diğer tarafta 48. Ortadaki 3 tane ilmekle yapacağız. Toplamda 51'i bulmuş oluyor zaten. Şimdi ortadaki 3 tane ilmeğimizin şu o ikinci olan şu 3 ilmeğin ikincisini sağ şişime alıyorum. Çıkartıyorum ilmeklerimizi. Yer değiştiriyoruz. Yani birinci ve ikinci ilmeğin yerini değiştirmiş olduk böylelikle. Ve 3 ilmeği birlikte örerek bir kesme işlemi yapıyoruz. Geri kalan bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Düz örgüyle devam ediyoruz. Şimdi bir sonraki sırada da yine ortadaki işlemi tekrar yine göstereceğim. Sıra sonuna kadar ilerleyelim. Şimdi sıranın sonundayız. Sıra sonunda göstermiş olayım. Son ilmeğimi örmeden aldım. Dönüyorum. Burada bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Çünkü örgünün diğer yüzünde düz olması gerekiyor. Şuradaki açık rengi yapıyoruz bakın. O yüzden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar da ters örmeye devam edeceğim. Siz de örgünüzü bu şekilde ilerletin lütfen. Şimdi örgünün bu yüzünde koyu renk olana geçiyoruz. Şu sıradayız, ikinci sıradayız hanımlar. 23 tane ilmeği düz öreceğiz. Açık renkle ördüğümüzde düz örgü örüyoruz. Yani düz bir sıra oluşturacağız. Koyu renkle ördüğümüzde haroşa örgü oluşturacağız. Şimdi kafanız karışmasın, yaparken daha rahat anlayacaksınız şu anda örerken. İlk 23 tane ilmeğimizi örelim. 1 2 3 4 5 6. 23'e tamamlayalım lütfen. Açık renkte de yaptığımız gibi yine şu ortadaki 3 ilmekten ikinci ilmekle ilk ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Bakın sağ şişimi ortadaki ilmeği aldım. İlk ilmeğimi sol şişe taktım. Ve bu ilmeği tekrar sol şişime aktarıyorum. 3 ilmeği birlikte örerek kesme işlemi yapıyorum.
Şuradaki görüntünün, bakın şu üst üste gelen kısımdaki görüntünün güzel olması için yapıyoruz bunu. Bir nevi bir model uyguluyoruz sevgili hanımlar. Sıra sonuna kadar da bütün ilmeklerimizi yine düz örmeye devam ediyoruz. Şimdi örgünün diğer yüzünde koyu renkte bir diş haroşa oluşturacağız demiştim biraz önce. İşte o kısmı anlatıyorum. Arkadan alarak bir diş haroşa oluşturuyoruz. Ta ki ortaya da ki ilmeğe gelene kadar sevgili hanımlar düz öreceğiz. Ortadaki ilmek kendisini artık yavaş yavaş belirtmeye başladı. Belirgin bir hale gelmeye başladı. Tam ortada bakın geldiğimiz yer burası. Burayı ters öreceğiz ki düz bir görüntü oluşsun diğer tarafta. Toplamda kaç ilmek? Burayı da göstereyim de ondan sonrasında siz yapacaksınız. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 geldiğimizde bakalım, kontrol edelim. Tam şurası olacak. 21, 22 ve 23. 23 tane ilmeği ördük. Tam ortadayız şu anda. Biraz daha odaklansın. Evet. Onu bu şekilde ters örüyoruz. Arkaya düz olması için. Tekrar düz örmeye devam ediyoruz. Geri kalan bütün ilmeklerimizi. Evet. Şimdi diğer renge geçiyoruz. Açık rengimize. Şurada ortadaki ilmeğe bir tane ilmek kalana kadar örüyoruz. Toplamda ne kadar oluyor? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 20 ve 22 tane ilmek. Yani bundan sonra saymanıza gerek kalmayacak zaten. Belirginleştiği için sevgili hanımlar çok daha rahat şey yapabileceksiniz, görebileceksiniz. Şimdi açık rengimizi ile başlayalım. Bütün ilmekleri, az önce söylediğim sayıdaki ilmekleri düz örelim ve ortada buluşalım. 22 ilmeği ördük. Ortadaki 3 ilmeği tekrar belirgin halde getiriyoruz. İkinci ilmeği sağ şişime alıyorum.
Ve tekrar sol şişime aktarıyorum. Bu 3 ilmeği de birlikte örerek bir kesme işlemi daha yapıyoruz. Geri kalan bütün ilmekleri de düz örüyoruz. Şimdi bu sırayı bitirelim sıra sonuna kadar. Dönüşte de bütün ilmekleri ters örelim. Yine aynı renkle. Tekrar sizlerle buluşalım. Evet, ne yaptık? İlerledik. İki sıra, şuradaki iki sıra beyazımızı oluşturmuş olduk böylelikle. Koyu renge geçeceğiz şimdi. Ne yapıyoruz? Ortadaki şuradaki ilmeğe bir tane ilmek kalana kadar düz örüyoruz sevgili hanımlar. 3 ilmeğin ortadaki şu 3 ilmeğin ikinci ilmeğini ile birinci ilmeği yer değiştiriyoruz. Şu ana kadar gösterdim hepsini. Sonra 3 ilmeği birlikte kesiyoruz. Sonra diğer kalan ilmekleri düz örüyoruz yine sıra sonuna kadar. Dönüşte bütün ilmekleri yine düz öreceğiz. Çünkü koyu renkte bir diş haroşa oluşturuyoruz. Ta ki ortadaki ilmeğe gelene kadar ortadaki ilmeğimizi ters örüyoruz. Sonra diğer ilmekleri düz öreceğiz. Sonra tekrar yine açık rengi geçiyoruz. Şu açık renkte neler yapmışsak şu ana kadar iki sırasını gösterdim. Yine aynı şeyleri tekrarlayacağız. Böyle uygulamayı devam ettirerek ne yapıyoruz? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 diş haroşa oluşturuyoruz sevgili hanımlar koyu renkle. Beyazda da 1, 2, 3, 4, 5 sıra örmüş olacağız. Lütfen sıralarımızı tamamlayalım. Tekrar dönüşte sizlerle örgümüze devam edeceğiz. Şimdi sevgili hanımlar, şurada bir detay var. Onu söylemeden geçmek istemedim. Şimdi toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 33 ilmek kalana kadar kesme işlemimizi yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4 diş haroşa ördük koyu renkle. Aslında normalde 5 diş yapacaktık. Onu söyleyeyim. Şimdi 4 diş haroşa yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Açık renk sıramızdan sonra son haroşa örerken hiç kesme işlemi yapmayacağız. Bir sıra düz ön yüzünde, arkadan da bir sıra düz öreceğiz. 5. diş haroşamızı o şekilde tamamlayacağız. Bunu da belirteyim istedim. Sonrasında örgümüze yine devam edeceğiz. Yine tekrar ediyorum. Bakın 5. diş haroşamızı örerken kesme işlemi <clears throat> yapmadan örüp o şekilde şuradaki yuvaları yapmaya başlayacağız sevgili hanımlar. Onun için de ilk ilmeğimizi örmeden alalım.
İki tane ilmeği sonrasında beraber öreceğiz. Düz örüyoruz burada yine. 2 ilmeği düz örelim. Açık renk ipimizi kestik. Onu da belirteyim. Sonra bir tane doladım. En son bir dolamıştık. Yani 1, 2, 3 oldu. 3, 2 ilmeği keselim. 4, 1 doladım 5. Kesiyoruz 2 ilmeği 6. 1 doladım 7. 2 ilmeği birden alıyoruz. 8, 1 doladım 9. 2 ilmeği beraber alıyoruz 10. 1 doladım 11. 2 ilmeği beraber alıyoruz 12, 1 doladım 13. 2 ilmeği beraber alıyoruz 14. 1 doladım 15. Şimdi ortadaki 3 ilmeği beraber örüyoruz. Tekrar bir doluyoruz. 2 ilmeği beraber alıyoruz. Yine bir doladım. 2 ilmeği beraber aldık. Tekrar bir doluyorum. 2 ilmeği beraber alıyoruz. Bir doluyorum. 2 ilmeği beraber alıyoruz. Tekrar bir doluyorum. 2 ilmeği beraber alıyorum. Tekrar bir doladım. 2 ilmeği beraber aldık. Yine bir doladım. 2 ilmeği beraber aldım ve son ilmeği de şişime aktarıyorum. Toplamda burada yine 33 tane ilmeğimiz var. Tekrar dönüşte bütün ilmekleri, doladığımız ilmekler de dahil hepsini düz örerek bitiriyoruz. Yani bu sıramızı bitiriyoruz. Patiğimiz bitmedi. Arkada yine haroşa oluşacak bu şekilde ördüğümüzde. Sıra sonuna kadar düz örmeye devam edelim. Evet, şuradaki yuvaları oluşturduk. Buradan kordon yaparak geçireceğiz. Şurayı örmüş olduk. Bunun üzerine saydığımızda bura hariç 1, 2, 3 diş daha örüyoruz. Toplamda burası 4 diş olacak. Şuradaki en son yaptığımızla beraber. Şimdi üzerinde hiç kesme veya artırma işlemi yapmadan örgün ön yüzünde düz, arka yüzünde düz veya ters örenler örgün ön yüzünde ve arka yüzünde ters örerek 3 diş haroşa daha yapsınlar. Ondan sonra tekrar sizlerle buluşalım.
Evet, patiğimiz bitti. Şimdi kesme işlemini yapıyoruz. Normalde tığla da yapılabilir. Böyle şişle de örülebilir. Beni takip edenler bilir. Birkaç videomda tığla da nasıl kesme işlemi yapıldığını göstermiştim. Ben bir örüyorum. Bir önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. Ördüm ve bir önceki ilmeğin içinden geçiriyorum. Sizin bildiğiniz farklı bir tekniğiniz varsa kesme işleminde onu da uygulayabilirsiniz. Böylelikle patiğimizi de bitirmiş oluyoruz sevgili hanımlar. Şimdi ben kesme işlemi bitireyim, tekrar sizlerle buluşalım. Evet, kesme işlemimiz bitti. Ben biraz ipi uzun kopardım. Siz de lütfen o şekilde bitirin ipinizi. Şimdi iğnemi de geçirdim. Dikeceğim. Düz tarafından dikeceğiz. Tersten dikmiyoruz. Karşıdan ilk önce şöyle bir iğnemi geçireyim. Ve sabitlemiş olalım. Karşılıklı denk getirerek dikelim. Burayı yine bir iki kez daha aldık ki alalım ki sabitleyelim. Bir oradan, bir de örgünün karşı tarafından alarak dikişi yapıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir modeli. Yeni örgü örmeye başlayanlar da çok rahat bir şekilde örebilecekler, emin olun bundan. Takip ederek sırasıyla ördüğünüzde hiç zor değil. Beyaz yerinden alıyorum. Atlamadan diktiğinizde kayma da yapmayacaktır. Hem de sırasını, renklerini. Tekrar beyaz renkten alıyorum. İçte kalan kısımlardan alıyorum hatta. İsteyen ters taraftan da dikebilir. Şu ana kadar geldiğimiz nokta bu. Bakın hiç belli olmuyor.
Bu sırayı bitirelim. Göstereceğim size. Karşılıklı denk geldiğini de kaymadığını da anlayacaksınız. Evet, şöyle göstereyim bakın. Yine ben aşağı doğru devam edeceğim. Aynı şekilde dikeceğiz sevgili hanımlar. Taban kısmını da aynen dikeceğiz. Bitireceğiz. Bitişte tekrar buluşalım. Dikişimiz de bitti. Diktikten sonra halinde göstereyim. Burası da taban kısmı. Oldukça muntazam bir görüntüsü oldu. Şimdi ben bir tane kordon yapacağım. Ve bu aralardan geçireceğim. İsterseniz arka taraftan bağlayabilirsiniz. İsterseniz ön taraftan veya pomponlarla. Nasıl süslemek istiyorsanız o size kalmış. Bu bebek patiği projesinde sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.